Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar vurmalı, kırmalı, adam parçalamalı, banka soymalı, amına kodum bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Saints Row the Third Remastered'ın on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Continue dedim. Bu arada anlatacaklarım var, anlatacağım. Evet, gördüğünüz gibi şu an ultra grafiklerde oynuyorum. Çünkü başka bir yerdeyim, arkadaşın evindeyim. Masaüstü bilgisayarda oynuyorum. Anlatacağım yani daha. Evet, şimdi taba bastım. Mission dedim. Pierce oynayalım dostlar. Pierce'i yapalım. Pierce'le buluş dedi bu arada.
Old Taurus sent over a couple pallets of Saints merch.
Atladım abi. Zenginlik böyle bir şey amına koyayım.
Maybe we should do a little advertising around town. You know, pimp the Saints in Steelport.
Evet, şimdi paraşütle atlıyoruz.
We have a P R department for that?
People go crazy over actual celebrities promoting themselves.
Ananı sikeyim.
Uh, so you're saying it has to be me?
Ha.
Oh, I'll do the selling.
Şu arabayı alalım.
You just get my back, and I have the perfect places to hit.
Sovereign diyor. Oha amına koyayım, bin altı yüz metre ne ya? Bu arada ultra grafiklerde oynuyorum. Hani arkadaşın evindeyim çünkü masaüstü bilgisayar var. Bayağı da iyi yani işlemcisi falan. Keşke benim bilgisayar da böyle olsa ama nerede? <laughs> Evet, bin yüz metre kalmış bile yani. Bu arada hani eskiden masaüstü bilgisayarım vardı benim. Masaüstü bilgisayarım vardı da hani maddi durumlardan dolayı satmak zorunda kaldım. O yüzden böyle bir burukluk var yani içimde. Evet. Yani masaüstünü çok özlüyorum dostlar. Gerçekten çok özlüyorum. Evet, dört yüz metre kalmış. O kadar rahat ki görüyorsunuz şu an yani ultra grafik amına koyayım, az değil. Boru mu yani? Evet, yüz metre diyor. Hoppa. Evet, geldik.
So how do we know where to sell?
Let's cut right to the heart of this shit and hit the Morningstar territory.
How do you know where that is?
Ha şey, Pierce kullanıyor amına koyayım ya.
The documents we got with those keys gave up a whole lot.
Ballsy. I like it. What sort of things we have to sell off?
Got some basic merchandise, you know, like shirts and lunchboxes.
Geber lan. Siktir.
That it?
Well, there's always my demo tape.
So we have a bunch of shit, is what you're saying.
Aa, çabuk değiştirdi. Evet, nereye geldik lan? Liman gibi yere geldik. Kır amına koyayım orayı.
Something wrong with your eyes?
Keep an eye out up ahead.
I'm the best around.
Oy! Amına koyayım seni. Abi kafasına vururum ölsün ama ya.
This Saints vibe is the sign of the whole...
Ölümsüz mü bu abi?
Hey, you gotta pay!
Öl lan öl. Lan kaçıyor amına koyayım.
Got any advice on closing the deal?
Aa indirdim.
Yeah. Hold a gun to their head.
I don't think that'll work.
Gel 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 gel. Ya amına koyayım ya. Ne biçim görev ya. Abi tarıyorum ölmüyor. Böyle bir şey mi var ya? Öldü. Gel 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 gel. Çabuk değiştir. Evet evet. Tamam öldüler. Mermi değiştir abicim. Abi bilgisayar çok iyi ama ya.
Oh, I am gonna need a
Nereye kaçacaksın? Gel gel amına kodum seni.
Think they learn.
Abi kaç kişiler bu ne ya?
Stop fucking around.
I Let's stop here. Cover man.
Çabuk değiştir. Ha? Abi daha nereden geliyorlar? Ben nasıl indireyim amına tekliyle bunu? Abi tekliyle inmez ki bu. Başka silah da yok ya. Hadi. Oğlum gelmişler bile lan. Çabuk indir. Heh, çok güzel. Çok güzel. Pierce çabuk ol lan. Bu arada blue yapıyor baksanıza. Abi çok iyi ya. Hadi Pierce lan, hadi lan. Ne kadar yavaş ya.
<sighs> You're a natural at this, Pierce.
Heh.
Fuck right I am.
You know, if banging doesn't work out, you can always get a job at Planet Saints.
Not cool.
Aa geliyorlar. Gel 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 gel.
Ah, no one will ever notice.
Come on.
I'm thinking we just shoot them all.
Evet nereye gidiyoruz lan şimdi? beş yüz metre diyor. Gel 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 gel.
Someone's not getting a good driver discount.
Ain't looking for autographs. Hey now, you wanna fight? Let's pick this up another time.
Hadi. Ay.
Gotta work on my technique.
Evet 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 evet.
I think Morningstar got the message we're around.
Abi çok iyi grafikleri falan amına koyayım ya.
Ooh, so close.
Kafadan indirdik amına koyayım. Hadi.
Hey, hey, eyes open.
Kaç kişisiniz amına koyayım? Bu ne ya? Aa bitti. Oha! Ne ara bitti lan? Oha! Çok çabuk bitti lan. Götüne sok iki bin, iki bin nedir ya? Hiç vermeseydin. Enter dedim. Evet bu arada kira mira alıyorum ha, zenginim bakmayın öyle. <laughs> Evet çok çabuk bitti lan.
Be more careful with that piece of shit!
Keşke her görev böyle olsa değil mi? Sen özür dilerim. Oha tek attık lan adama. Evet. Take over the city diyor. Sexy kitten falan. Bunu yaptık end design'i. Biliyorsunuz tabii çok önceden. Evet yani çok kısa sürdü dostlar. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Yani dediğim gibi arkadaşın evindeyim. Ee, masaüstü bilgisayarda oynuyorum. Ultra grafiklerde yani boru değil gerçekten. Yani inşallah bizim de olur ne diyeyim. <laughs> Neyse bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Saints Row the Third Remastered bölümlerinde görüşmek üzere.